Neyse hadi başlayalım. Dön gel bildin ne varsa yak gel. Gözüm yok para pulda yalnız. Sanadır bu hasretim. Hazırsanız başlayalım o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyak gibi olacak bir sezonla sizlerin karşısındayım. Yeni sezonumuzun kıyafeti, öncü giysisi ve kafasındaki o maskeci, bebek gibi bir kıyafet bu arada. Gerçekten ince kesilmiş bir kıyafet. Gayet gayet güzel bir kıyafet. Onun yanı sırasında ödüllerimiz bununla beraber bitmiyor tabii ki. Bir dansçığımız var. Onun yanı sırasında elde gördüğünü bir tane Kar 98'ciği var. Ve bir yandan da seçkin giysiciği var abi. Bu yeni sezonun ilk partında böyle. Bir de biliyorsunuz ki ikinci sezon partta farklı ödüllere geçeceğiz. Bunlar bilincinizde olsun. Ve şimdiden yeni sezonun gelişi şerefine bir güzel beğeniciklerinizi attınız diye düşünüyorum bu videoya. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım abi. Ekiple beraberiz. Hızlı bir şekilde açacağım. Benim takımla beraber hızlı bir şekilde bir tane girip rankçık oynayacağım. Sezonu 5. olarak bitirdim bu arada. Öyle bir olaycık oldu. Bilgi dahilinizde olsun. Bu sezon artık birazcık daha chill out takılacak. Onun yanı sırasında bu videoya özel tabii ki her sezon olduğu gibi bu sezonda sizlere Royal Pass çekilişi olacak. Bak bak bak. Tamam tamam bak chat bak, bu chat var ya, bu chat gerçekten sizleri düşünüyor. Şöyle bir şey yapıyor. Bu C1 3. sezon ya, 1-3 değil mi?
Evet. Evet.
Sen demeyecek dedi. Onu geri tersi çevirdiğimizde ne oluyor? Kadim dostlar 3-1.
31.
Yüzden de 31 çık, 69 tane. 69 tane.
Uy, 69 tane.
Şanslı izleyicimize, şanslı güzel izleyicimize Royal Pass çekilişi var. Bu videoyu beğenip abone olduktan sonra zaten videosuna nasıl katılmanız gerektiğini beni Instagram hesabımdan takip edip yorumlara Instagram isimlerinizi yazmayı unutmayın. Ve ben de onu artık 2-3 gün içinde ya da 3-4 gün içinde Instagram hikayemde açıklayacağım. Onun yanı sırasında bugün de yayında ben akşam saat 9'da yayında olacağım abi. Zaten bizim ekipte sıra sıra yayında olacak ama akşam saat 9'da da bir tane tablet çekilişiniz olacak ve gene Royal Pass'ları da canlı yayında dağıtacağım. Nimo TV Barışçı'yı zaten biliyorsunuz. Orada beni çok rahatlıkla bulabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar gelip canlı yayına katılıp orada da Royal Pass ödüllerini kazanabilir veyahut da tablet çekilişine katılabilir. Çok fazla lafı uzatmıyorum. İlk önce pasımızı yükseltelim. Biz buradan Elite Pass Plus olarak alacağız. Bu arada yeni bir tane emojiciğimiz var. Onun yanı sırasında yeni gelen bir kaykaycığımız var. Artık aşağı atlarken kaykayla inecek. Bütün her şeyden size bahsedeceğim. Ben hemen öncelikle şunu bir alalım. 60 UC'yi düşürdük. Nice. Kaç yaptı bizi kardeşim? Gel. Tamam 13. Bak dedik ama 13 13 dedik.
Tersi.
Hop 31 gördür. Tamam saçmalama. Ölümcül soytarı seti vardı. Biz onu göstermedik. Bir de muhafız MK47 ile bu soytarı setinin başlığı var. Bir de maskeciği var. Gerçekten bunlar da gayet gayet hoş.
Oy.
Onu bir size söyleyeyim.
Maskeli bak.
Maskeciği gerçekten güzel. Yani şu. Şurada giyiniş şeklini ben size göstereyim. Böyle bir tane maskecik, böyle bir tane tarzcığımız var. Maskara sete uyan bir maske bu arada. Maskara setinin kombini olarak yapılabilir bence. Bence öyle düşünüyorum ben. Her neyse.
Aşırı güzel.
Bir tane RP kartımız var geçen sezonun. Onu bir kullanalım. Aradan bu da çıksın abi. 15 oldu. Tamam, al yapalım. Bir tane tuhaf dalgacımız geldi. Avatarcımız geldi. Bir de Hex kristal süsümüz geldi ki biliyorsunuz ayna modunda yukarıda kristal topluyorsunuz. Daha diğerlerinden bahsedeceğim. Şunu bir 50 yapalım. Maça da geçeceğiz. Rütbe al kardeşim. Lan böyle değil. Rütbe al. Rütbe al. Ver kardeşim bize bir. Böyle bize bir 20 tane ver kardeşim. 20 tane ver bize. Tamam. 35 oldu. Uçakçığımız var. Boyun eğmez diyar kaplaması. Onun yanı sırasında burada bir tane bilgi giysisi var. Bilgi dahil olsun. Buradan bir tane shotguncığımız geliyor. Bir tane de böyle tatlı bir pala geliyor. Ben bu tarz şeyleri seviyorum. Bunu büyük ihtimalle kullanacağım. UC ödülünü tekrar bize veriyor. Motorcuklar var. Tabii ki popülerlikte rütbe sıralamaya girip ikinci sırada bana atabilirsiniz. Bu hafta bizim için önemli. Biraz yavaş gidiyoruz ama elimizden geldiğini yapalım diye söylüyorum ben. Bir daha rütbe al diyoruz. Hemen rütbe al. Rütbe al kardeşim. Çok fazla uzatmayacağım. Direkt hızlı geçmek istiyorum. Çünkü üzerine bir tane çok tatlı bir oyunumuz olacak. O konudan yana bir sıkıntınız olmasın abi. Kar 98 ekranda gördüğünüz gibi, öncü giysisi ekranda gördüğünüz gibi, öncü şapkası da gene ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde sizlere geliyor.
Oy.
Bir iki tane daha motor veriyordu galiba, evet. Eksik anlattığım bir şey yok diye düşünüyorum. Artık öncü giysisini açmış bulunmaktayız. Maceraya çıkalım.
Evet.
Maceraya çıkalım. Burada gene ödülcüklerimiz var çünkü. Bu ödülleri bir gösterelim size. Burada böyle bir kıyafet var. Seçkin giysisi. Seçkin giysisi buradan alınıyormuş. Buradaki ödülden alınıyormuş. Ben bunu kutu açma videosunda yaparım bu arada. Çünkü daha girip gameplay atacağız. Böyle bir yan arabalı muhafız motosikletimiz var.
Aynen abi.
Yani ben kutu videosu yapacağım ya. Onu ona saklıyorum. Bu hani sezonca biriktirdiğim. Onu oraya saklıyorum. Bir de burada biz her şeyi aldık. Şu ikisini de o kutuya saklayacağım. Bu ikisini de o kutudan çıkartırız. Böyle de bir setçik var abi. Onları herhalde bir güne veyahut da iki güne kadar bütün kutuları açtığım video gelecek. Oradaki kutu videosunu da görürsünüz abi. Şimdi asıl olaycığımıza gelelim. Şuradan B harfine gelelim abi. Biz buradan dansçımızı alalım. Bu dans daha yeni gelmiş. İki tane dans gelmiş. Biri bu. Volnova sokakları dediğimiz Volno dansıymış bu. Bayağı milletin bildi. Ben daha yeni öğrendim. Sezon kaçın dansı bu?
Eski sezon. Abi sezon kaçı bakayım hemen istiyorsan.
Bu şey ama değil mi yani? Sürümcü dansının bir olayı.
İki olması lazım abi.
Aynen abi eski bu şey.
Aynen.
Bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Beğendim çünkü bunu. Volnova'yı aldık. Sezon 3'müş. Sezon 3'müş.
Sezon 3.
Üzerinde yazıyor abi. Onun yanı sıra chat. Biz bununla kaldık mı kalmadık. Diğer olaylardan bahsedeceğiz. Sezon ödüllerine geldiğimiz zaman hemen size o KKC'yi göstermek istiyorum. Buradan bir sürü alınabilecek zaten ödülcükleriniz var. Sıra sıra biliyorsunuz her sezon bunu yapıyor ve bunlar da bizim şöyle üzerine tıkladığımız sezon jetonu. Yani biz shop'tan gelip onları alabileceğiz. Rank kastıkça o kıyafetleri alabileceğiz. Bu çok güzel bir şey oldu. DBSC'miz var ve bir de kaykaycığımız vardı. Kaykay neredeydi onu göstereyim. Ben şunları bir hepsini al yapayım. Sizler de girip burayı kontrol edin o yüzden. Tamam mı? Buraya girip kontrol etmeniz önemli. Tamam, bunları aldık. Böyle bir ödül olayımız var. Bakın tekrar göstereyim. Şuradan maceralara tıklıyoruz. Maceralardan C Cycle ödüllerine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi fil dişi siber kıyafet saçı var. Elmas damgasına geldiğiniz zaman.
Arkasına taç olduğunuz zaman fil dişinin kıyafet setini alıyorsunuz. Ve arkasına as olduğunuz zaman gördüğünüz fil dişi siber kıyafet kaykayını alıyorsunuz. Ve bu kaykay gerçekten daha sonra kutularda gelecek. Daha sonra bunların skinleri gelecek. Artık aşağı inerken bu kaykaylarla inecek ve iki tane kaykay önümüzdeki günlerde gelecek. Yarına eğer çok isterseniz bana bunu yorumlarda belli edin. Yarına yeni gelecek ilk suite, bir tane daha suite seti geliyor. Bebek gibi bir suite seti geliyor. Onun videonun açılışına ya da videonun ortasına bir yerine koyayım. Sizlere onu da göstereyim arkadaşlar. As olduğunuzda bunu da alabiliyorsunuz. Başka bir şeyimiz var mı? Abi shop'a girdiğimizde hemen buradan chatte benim üzerime bayağı büyük baskı yaptı. Buradaki kıyafetleri alabiliyoruz artık. Oradaki kazandığımız jetonları. Ama bence niye bu 1200 lan? Aa, sezon 3'ün az paraşütü 1200.
Sezon 3.
Ne kadar eskiye giderse o kadar iyi oluyor. Ben buradaki bütün jetonlarla alırım bu arada.
Abi ikinci sezonun seti bile gelmiş Fatih. Yukarıda bak.
Sezon 1, evet.
Birinci sezon.
Bunlar bayağı önemli. Herkese sezon 1 kıyafeti var. Biz bunu mu alalım chat şimdi? Bana onu söyleyin. Hangisini alalım ya da size de soruyorum.
Bence kırmızı olan abi.
Bir şey değil mi? Ben böyle oynuyordum abi eski hesabımda. <laughs> Aynı böyle.
Sezon 1'i alalım diyoruz. Yetecek mi acaba jetonum?
Yeter abi ya.
Bunu mu alalım önce? Üstünü alalım. Buna yetiyor mu?
Yetiyor.
Nerede görüyoruz oğlum jetonumuzu?
Ben de bilmiyorum ki abi.
Biz bu jetonu almak için rank kasılması lazım. Okey, o easy. Bence alalım bu maskeyi ya. Maske çok güzel. Ben maskeyi çok beğendim.
Bence de maske al abi.
Ben maskeyi alıyorum arkadaşlar. Ben kendi bir defa da kendi zevkim için bir şey yapayım. Tamam mı? Ama biz başka bir şey kaldı mı anlatmam gereken?
Repeat'e kalmadı herhalde.
Aha, bir de ses paketleri geldi arkadaşlar. Jayce'in ses paketi. Onun yanı sıra Vi'nin ses paketi. Jinx'in, büyük ihtimalle herkes Jinx'in ses paketi kullanacak. Jinx çok troll bir seslendirmeye sahip çünkü. Bu iyi. Onlar da alınacak bu arada. Onları da almak gerekiyor. Bunu almak için ne yapmamız gerekiyor? S1, S3'teki tüm cycle hatıralarını topla. Bütün hatıraları topla. Yo, bu buradaki hatıralar. Ha, hikayeyi izleyecek tüm sezonun belli görevlerini toplayarak özel bir hatıra unvanı da kazanıyoruz. Oha, hem hatıra unvanı kazanıyoruz hem de bu ses paketlerini kazanıyorum. Ki bu
Envanterden sesi dinleyebiliyormuşuz falan yani 2-3 kişi.
sesin özetleri nerede? Buradaki görevler nerede? Ben anlatayım bunu, kimse anlatmadı arkadaşlar size. Ben anlatayım da eksiğiniz kalmasın. Ha, bu hareketli anlamak için ayna dünyası modunu oyna. Ayna dünya modusunda bir defa Jace'i bul ve onunla konuş. Jace konuştuğunuzda bu. Aa, basitmiş. Ayna modu dünyasında 3 defa Jace'i bul ve onunla konuş.
Basit.
Vi'yi bul onunla konuş. Vi'yi 3 defa bul. Jinx'i bul. Jinx'i 3 defa bul. Vay. Güzel. İşte bu metal kafes.
Bir defa üç defa bu.
Buradaki görevleriniz var arkadaşlar. Buraya tıklayın. Bu görevleri de yapmak gayet basit bir şey. Gayet basit bir şey arkadaşlar. Size söyleyeyim. Ben hızlıca o zaman sizler güzel beğeniciklerinizi atarken takımla beraber bir tane ayna moduna girelim ve bu karakterlerle konuşalım diyorum. Hemen hızlıca maça geçelim. Let's go. Arkadaşlar tatlı bir şekilde ayna modcuğumuza girdik. Nereye attı beni bu? Ananı. Dur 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 dur. Arkadaşlar ortalık karışacak ha. Sadece shotgun'ım var. Bir de sniper'ım oldu şu an. ADP. Okey.
Ya var.
Ortayı mı aldınız? Ortayı mı aldınız? Ölmeyin.
Al.
Rip.
Yok ki kanka, silah yok ki.
Var mı adam?
He?
Kim seni yumrukluyor ya?
Yumrukluyor ya abi.
Bu mu seni yumrukluyor? At lan yumruğu. Sizin altınızda ağzı el. Burada önünde adam var, kam.
Barış abi bekle abi. Geldim. I'm coming.
Şurada adamını kaldırıyor. Bekle. Tamam go. Go go oynarım artık.
Bir body'ye de. Abi dur molotof yok lan.
7. Lan. O molotofu atan ki. Beni sırtlayıp alıp götürün döverim artık. Yeter lan. Bizi kaldırma modu geldi. Gelen giden bizi kaldırıyor ya. I need just kit bro. Bayağı kalabalık orası. Daha devam ediyor. Aldınız mı?
Abi kitleyim.
Bu altında bir yerde.
Bakalım.
Abi bence yok adam.
Dışarıya atlamış olabilir kardeşim. Kontrol kontrol. Oğlum bu adamların nasıl bir lootu varmış lan öyle.
Buraya.
Barış abi anne geldi galiba.
Yani her sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi şu an izleyicilerle beraber çok tatlı bir anne mi geldi? Hoş geldin anne. 1 dakika 30 saniye var. Bu son adamı da bulalım hadi. Bir de lootlayabildiğiniz kadar loot yapın. Burada aşağıda hiç loot yapmayız. Atlıyorum ben de.
Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ne oldu?
Koşuyorum abi, atlayacağım.
Nereye iniyorum ben? Hayır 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 hayır.
Ay abi direkt bana inmen lazım.
İniyorum iniyorum.
Ben çok safe'im, çok safe'im.
İniyorum iniyorum iniyorum. Evin üzerine mi indin sen?
Geldim ben de.
Beni vurmaları imkansız. Aynen aynen, çıkılmayan çatıdayım ben.
Tamam geldim oraya. Bir adam aşağıda, adam aşağıda.
Abi koşu sıkıyor, biri sıkıyor, dikkat et. Adam aşağıda aşağıda aynen.
Kalk. Kalkanım var, sıkıntı yok.
Ben aşağı düştüm.
Tamam ben de kalkan. Anıl altta iki kişi var.
Ne yapıyor lan? Gel buraya.
Bir dakika kanka.
Tam buraya gelemez. Buradan bir şey yapamadı.
İmkansız.
Aa KFC senin oldu. Aman abi senin olduğu yerde adamlar var.
Barış abi arkaya dikkat et.
Neresi lan arka? Sen nerede düştün mal?
Abi adam zıplayarak vurdu beni.
Bir bayıldı.
Diğer çatıdan.
Oğlum adam zıplayarak ananı avradını bomba atıyor bize.
Ben koydum abi.
Nerede bu?
Atlama abi. Öldüler.
Tamam çok iyisiniz takım. Hop Suku'dan vuruyor bana. Suku'dan vuruyor bana, ben aşağı atladım. Seni bu sefer alamayız oradan. Oradan atla. Tamam Sukul oynayacağız o zaman ya şimdi. Ya oğlum biz nasıl gideceğiz ki Toki'ye? Arabamız var mı?
Yok abi.
Yok abi sıfır. Sen yemiyor kanka.
Düştü o.
Öldü öldü.
Ben koşuyorum, ben koşuyorum. Ha öldüler mi direkt? Bittiler mi?
Hayır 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 Toki ölmedi.
Götepe öldü abi.
Hepimiz koşak refleksle hayatını kaydırırız onların.
Eğim go, eğim go.
Ben geldim buraya kadar, spiklerse vururum.
Ha.
Az Toki'deler galiba. En büyük Toki'deler mi?
Aynen. Aynen buradalar.
Evet.
Abi üçüncü katta bakarsa
Ay. Hangi kattaki adamı düşürdünüz?
burada daha patlatıyorum. 3 3 3 3 3 çatıya düşmedi. Çatıda şimdi patladı büyük ihtimal.
Can doldur abi.
Adamı tutacak o.
Aynen aynen.
Canlar bir dolsun kardeşim. Evet, buradan yukarıya nasıl oynayacağız? Çok sıkıntı.
Abi şimdi bombanızı kullanın abi. Nak almaya çalışın. Abi kapıyı kapatmışlar, kapıyı kapatmışlar.
Bak. Camdan gireriz.
Baydım baydım, o da baydım.
Ne?
Baydım baydım, duvardan baydım vallahi, nasıl yaptım bilmiyorum. Daha adam var.
Tamam bitti, nice o zaman.
Oğlum adamı duvardan vurdum ha. Gördün değil mi?
Barış abi niye açık unutuyorsun ki abi?
Kardeşim deliyor bizim bu mermiler, duvardakini de deliyor kardeşim. Ne yapayım? Annem izleyince biraz da gaza geliyorum abi.
Merminin ismi ne abi?
Olmuş.
Atayım 4x istersen ya da 8.
Abi gel şimdi. Aa orada Uaz vardı. Ona gelin hemen.
Var var, tamam abi.
İster misiniz?
Fark etme, şu an istediğin yere oynarız.
Yukarı mı çıkacağız? Şu an boştur büyük ihtimalle. Çıkıyorlardı ama.
Tamam şuradan yukarı çıkalım o zaman go. Buradan yukarı çıkan olmamış. Sağda adam vardı. Şuraya baksana. Şu tarafa.
Marked a location.
Aa bak şurada da araba durmuş.
Abi Toros var.
Watch out!
Araba durmuş.
Watch out!
Sağ.
Aa. Al onu. O Toros'un olduğu yerde adam var mı acaba ya?
Direkt bakayım.
Bakmaya gidiyorum.
Olabilir.
Silahsanıza.
Sanki adam var.
Aa solumda bizon abi. Sol mavimde.
Nerede lan?
Burada buradan sıktı.
Böyle mi orada?
Aynen çıkmış yukarı büyük ihtimal buradan.
Aha, şurada şurada şurada.
Marked a location.
Aldım o kill. Bak iyiyiz abicim. Bak ben vurdum ama hayvan gibi vurdum. Bir mermi attım anca ona.
Abi iki headshot bir body bu arada.
Ben çıktım abi yukarı.
Ya git ya. Nice o.
Lan?
Aa, yukarı çıkarken vuruyorlar. Aha Jace geldi. Allah'ım gel buraya gel şimdi. Bu Jace'e nasıl oynanıyor göstereyim herkese. Arkadaşlar burada Jace önemli.
Abi toplu toplu.
Toplu mu o zaman senin bizde olman lazım.
Lan.
Aha, aha!
Gördüm.
Oy çok güzel pozisyonumuz. Go go go.
Saldır abi saldır.
TS'de.
Devam.
Abi izle şimdi.
Oha.
Orada bir tane kaldı.
Alıyorum bunu da.
Nice.
Aldım onu da.
Hamsi bizdeyiz ya.
Nice ya.
Biri daha var.
Öldüler galiba. İki gördüm ben.
Yo, biri daha vardı.
Sen yo biri kaçtı. Rip Best IGL olduğunu gene kanıtlarken. Oğlum bunlar burayı temizlemiş ki sadece şu Jinx'in olduğu yer kalmış. Go oraya. Kutuları açıp hemen inebiliriz ya burada puanları toplayıp. Puanlar önemli aşağıda bu arada.
Aynen öyle.
Sistem çekmeyelim dedim.
Atla kardeşim.
Oo, Plays'e bak. Beni ileri attın lan Rip.
Seni fırlatıyor mu abi o?
Hamsi altta Toros var.
Aynen aynen.
Sorasın mı?
Sen yarı saylasa yaptım hareketi.
Diyecek diye bekliyorum.
Go kardeşim go go go. Nerede adam vardı? O Toki'nin oralarda adam vardı değil mi?
Aa evet evet.
Adam adam adam.
Marked a location.
Hamzi bak.
Orada orada.
Solumuza da bak.
7 benden 3 7 3 7 o.
Ha, önümüze sıkıyorlar sıkıyorlar.
Yere yattı o şurada.
Yatıyor yukarıda.
Marked a location.
7 o benden.
Bir de ben vurdum.
Ez ez ez.
Araçla gidiyor, araçla gidiyor arkasından. Araca araca.
Allah Allah. Ölmez bir şey ya.
Evden AVM atıyor, dikkat et.
Hangi?
Evden AVM atıyor. Arka ev abi, arkandaki.
Şura mı?
Evet evet.
Nerede kardeşim bu adamlar ya? Ha, hareket ediyorlar.
Adamlar orada.
Adam var, adam var, adam var.
Öyle uçma.
Oğlum denize uçtuk.
Ben havada vurdum Allah'tan.
Çatma diyediler lan.
Şimdi bir tane baymış olma ihtimalim var.
Tüm bombaları atın.
Abi beni vurdu da bomba düşebilir. Aa bomba düştü lan.
Aa!
Düştü.
Aşağı atlar, aşağı atladım al.
Kalkan koy. Aynen aynen aşağı koy. Ölecek.
Bir tane daha var. Bir gösterme.
Bir kaldı.
Rip aldı onu. Rip aldı onu. Adamsınız be. Oğlum havadayken nasıl vurduk lan bunları?
Tamam çek onu.
Kolay be.
<laughs> Güzel uçtu, Allah'tan denize gitmedi.
Abi arabayı kim kullanıyor onu söyle önce.
Ya bizi oğlum denize uçurdun bizi amına.
Allah'tan denize tam uçmadık. Denize bir tam uçsaydık.
Sen rahat olsana ya.
Aa, birileri vuruyorlar.
Aa.
Ben bu adamı iki defa vurdum ha.
Yukarıda vurduklarımız.
Biri insin burada.
Aa arkadan koşuyor lan, koşuyor koşuyor koşuyor.
Barış abi support.
Devam et devam et. Arkaya koşuyor.
Barış abi havaya
Aa vurdum bir tane.
Yok yok, Barış abi supportladı.
Abi şuraya bir yere kalkanın yanına yattı.
Abi açıktan koşma.
Aa bu kalkanda. Aa headshot yedi. Şu kalkanda headshot yedi abi.
Bakıyorum ben ama.
Yok yok yok, görmedim.
Ha ağaçta ağaçta.
Öldü o.
Tamam. Şeye gidiyor değil mi? Şu karşıya gidiyoruz. Adam var lan orada.
O arka.
Aa arka tepe sıkıyor.
Nerede sıkıyor ya bize? Onu AVM ile indirmem yok mu ya?
Adamlardan sıkıyor abi.
Görmedim ki nereden atıyor.
Ben gidiyorum.
Üçüncü kattan atıyor.
Şurası galiba.
Marked a location.
Bak bir.
Görün.
Benzin az yarıya kadar haber.
Oy!
Sola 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 sola. Devam devam devam. Bunlar günlük hareketleri.
Marked a location.
İkinci olunca kastı, çok kastı.
Aa burada buggy yoktu, buraya buggy vur.
Galiba sanki şurada gördüm bir şey.
Aa evet evet.
Galiba şurada gördüm Rip.
Şurada şurada.
Rip hazır ol. Rip önümde.
Aa yatıyorlar yatıyorlar.
Aa!
Neyse.
Kalkan açtım herhalde. Kalkan açtım. Sıkıntı yok, kalkan açtım. Baba halen daha ne yapıyor? Allah'ım çıldıracağım.
Ya baba MVP ya.
Bu el bu el kardeşim.
Ay, ay, ay. O el bu el kardeşim.
Ya Barış abi.
Arkadaşlar bebek gibi bir maç. Bebek gibi bir son. Bebek gibi bir vuruş. Bebek gibi bir takımla. Toplamda 31 puanla. 31 puanla bu maçımızı da bitirmiş oluyoruz. Kaç kilimiz var?
42 galiba abi.
Sayın siz orada.
Matematiğim düzgünse eğer. 22, 31, 37.
42 ile 37'ye nasıl şey yaptın? Yanlış hesap yani.
<laughs> Abi Anıl'ınkini iki kere saydım herhalde.
37 kille gayet dediğim güzel gibi, bebek gibi bir takımla şey diyorum. Bak salak diyordum, Sylas diyecektim arkadaşlar. Pardon.
Rip'le, Hamsici ile ve KS ile beraber çok güzel bir maçımızı attık. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. 3.31 milyon abone oluyoruz bu arada. Çok az kaldı. Onun yanı sıra çekilişe katılmayı da unutmayın. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek istersen onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Akşam yayınımız var. Beklerim hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bye.